Sen uykusuzluk nedir bilir misin? Tırnaklarınla yastığını parçaladın mı hiç? Gözlerini tavana dikip düşündüğün oldu mu bütün gece? Ve bütün bir gün belki gelir ümidiyle bekledin mi hiç? Gelmeyince, seni aramayınca ölesiye ağladın mı? Sonra çekilip en koyusuna yalnızlıkların ona ait ne varsa bir bir hatırladın mı? Sen günden güne erimeyi bilir misin? Dev bir ağacın vekarı içinde ölmeyi, bir teselli aramayı ıssız parklarda, tenha sokaklarda ve bütün bir şehir uyurken uzaklarda, deli divane yollara düşüp yaşlanmış bir köpek gibi, eskimiş bir gömlek gibi atılmışlığını hissettiğin oldu mu? Sevmekten, günler, geceler boyunca yürümekten elin, ayağın, kalbin yoruldu mu? Sen yalnızlığın acısını bilir misin? Unutulmak bir hançer gibi saplandı mı sırtına? İçinde kıskançlığın zehirli çiçekleri açtı mı? Bütün gururunu çiğneyip sevdiğinin geçtiği yollarda bastığı toprakları eğilip öptün mü? Sen çaresizlik nedir bilir misin? Sen yokluk nedir gördün mü? Yanan başını duvarlara vurup parçalamak geldi mi içinden? Sen her gün bin defa öldün mü? Böyleyim diye ayıplama beni. Bir gün kendimi sonsuzluğun koynuna bırakırsam, yaralı ve yenik bir asker gibi darılma. Unutma ki her seven adsız bir kahramandır. Unutma ki insan sevebildiği kadar insandır.